Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Anne bak. Arkadaşlar bakın.
Buraya gel bir, oraya ben gelemem şu anda.
Anne bak yere bak.
Yerde gözükmüyor. Evet arkadaşlar, bilin bakalım bu ne? El feneri arkadaşlar.
Ayşegül'ünki de arkadaşlar böyle bir balıklı.
Şekli balık şekli yerde veriyor mu? Bakalım. Evet arkadaşlar. Ama böyle nerede olabilir? Durun.
Anne şekerini açmadın mı?
Hmm, bakalım. Şurada yapalım artık, bakalım arkadaşlar oluyor mu? Evet arkadaşlar bakın.
Anne benimkine bir de bak.
Şöyle.
Anne şu dönem benim.
Şöyle bir şekil çıkıyor arkadaşlar. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Şu şöyle şekli değişiyor muydu?
Evet.
Şimdi bakalım arkadaşlar.
Anne ben sana yapayım mı?
Evet arkadaşlar bakın. Şöyle içinden bir şekil çıkıyor ama tam net görüyor musunuz arkadaşlar bilmiyorum.
Anne bak. Anne ben sana göstereyim mi? Bak anne.
Göster. Tam net gözükmüyor işte. Ne şekil çıkıyor arkadaşlar.
Bak.
Evet arkadaşlar. Neyse otur bakalım. Şimdi açalım bakalım bunun içinden ne çıkıyor. Evet arkadaşlar. Şöyle şunun jelatinini açtığımız zaman
İçinden bir şey çıkıyor.
bir şey çıkıyor ama ne çıkıyor acaba arkadaşlar? Hmm, buradan da bandı varmış. Aç kızım. Şuradan bandını açalım. Arkadaşlar şuradan bandı var, aç.
Anne ben şu feneri.
Bakalım içinden ne çıkıyor arkadaşlar.
Anne. Minicik bir fener oldu.
Evet. Aa, yine içinden şeker çıktı. Ama ne şekeri? Aç bunu da. Dur ben açayım. Aa, bunun da içinden böyle arkadaşlar renkli şekerler çıktı. Yıldız, muz, çilek. Bakalım senden ne çıkacak? Aç bakalım.
Ha.
Seninkinden de bir şeker çıktı. Neyse sen açma. Şurada Ayşegül'ünkiyle aynı şeker zaten. Evet arkadaşlar, bu arada ne yapıyoruz Emine?
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Anne bak şeker yok yanıyor.
Siz bizim videolarımızı ne kadar çok beğenirseniz, bizi takip ederseniz biz size o kadar çok oyuncak açılımı, boyama videoları ve birbirinden güzel, eğlenceli videolar çekmeye çalışacağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Anne bak.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bakın.
Evet. Hadi arkadaşlar, hoşça kalın.
Arkadaşlar kanalımıza abone olun. Bizi takip etmeyi, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.